İnternette Putin'in Birleşik Arap Emirlikleri ziyaretini seyrettim arkadaşlar. Bir yerde isabet ettim ve ayrılamadım. Ne ihtişam, ne gösteriş. Ya Firavun niye kendisini mumyalatırmış? Niye öyle şey yaparmış? Ne piramit yaptırırmış? Şimdi daha iyi anladım yani. Bu Putin'in Birleşik Arap Emirlikleri'nde karşılanmasını, gökyüzüne Rus bayrakları çiziyor uçaklar. Dünya kadar büyük bir Rolls Royce'un içinden Putin çıkıyor ve Rus marşı çalıyor, Birleşik Arap Emirlikleri marşı çalıyor. Şu işe bakar mısınız? Nijerya'nın da var marşı, bayrağı, Putin'in ülkesinin de var bayrağı, marşı. Efendim Sudan'ın da var bayrağı, marşı, Birleşik Arap Emirlikleri'nin de var bayrağı, marşı. Halbuki bunların başka bir şey olmalı. Yani ya uyduruk bir Nijer'in filan marşı olduğu gibi Birleşik Arap Emirlikleri'nin, Suriye'nin olduğu gibi Suudi Arabistan'ın da var. Suudi Arabistan'ın, Birleşik Arap Emirlikleri'nin de marşı var ve Türkiye'nin de marşı var. Yani bunlar ne kadar rahatsız oluyorlardır. Ya şu ülkelerin de marşı var, bizim de marşımız var. Yani bizim başka bir şeyimiz olaydı keşke filan diyorlardır. Arkadaşlar bazıları dünyaya ihtişam için gelir. Firavun gibi. Videoyu beğenip beni de takip ederseniz sevinirim.